Yavuz'un türbedarının Eşarif adında bir hanımı vardır. Gece onu kaldırır. İlk çocuğuna hamiledir ve der ki, bey der, kalk der, canım çok kiraz çekti der. Aman der, ben sana gece vakti kirazı nereden bulayım der. Vallahi der, ben onu bunu bilmem. Canım çok kiraz çekti, onu bilirim der. Aman yapma hanım der. Hele bir sabah olsun der. Zar zor ikna eder hanımını. Sabah olur, türbedar hemen kendisini ilk bulduğu pazara atar. Pazarı dolanır durur. Fakat bulamaz. Ne zamanıdır ne de mevsimi. Fakat birisi der ki falan yerde der bir miktar vardı zannedersem der. Hemen adamın kapısını çalar. Fakat bir fiyata bakar, bir de cebindeki paraya. Alamaz. Boynu bükük evine döner. Hanımı da anlar durumu. Hanım der ki hemen, bey der, inan der canım çekmiyor. Vallahi der akşam çekiyordu ama şu anda hiç isteğim yok der ama adamın yangınına bir damla olsun su serpemez. Adam o gün utancından evine bile gidemez. Dolanır durur türbede. Akşam olur, yine hanımla utancından gidemez. Ve Yavuz'un başındaki küçük sandığa elini güm güm vurmaya başlar. Ve şu sitemli sözleri söyler Cihan Padişahı'na. Ey Cihan Padişahı, bilirim senin için büyük zat evliya derler. Sen ki peygamberin ordusuna yol gösterdiği büyük zatsın. Herkes senin himmetini çok görmüştür. Kusura bakma ama ben senin bir himmetini göremedim. Hanımıma bir kilo kiraz olsun alamadım der. Bir gün olsun senin buradaki temizliğini maksattım. Bir gün olsun başından mı ayrıldım? Bana ne ettin bilmem ama der. Ben senin bir himmetini göremedim der. Ve başlar güm güm oradaki küçük sandığa vurmaya. O gün sabah olmaz ne kendisi için ne de hanımı için. Sabah olunca bu sefer kapıdan güm güm sesleri gelmeye başlar. İki asker yüksek sesle şöyle bağırırlar. Tez hazırlan, huzura davetlisin diye. Aman aman ne yaptım ne ettiğimin planlarını yapmaya başlar. Hanım der, bu sabahın köründe iki asker, hayır değil, bunun sonunda bir şey var der. Eğer gidip de gelemezsem hakkını da helal et der ve helalleşir hanımıyla. Hemen iki omuz arasında faytona bindirilir ve hemen Beylerbeyi Sarayı'na götürülür. Beylerbeyi Sarayı'nın iki kapısı genişçe hemen bahçeye açılır. Bahçenin ucundaysa düşünceli bir zat vardır, elleri de arkasındadır. Ona yavaşça döner ve cümlelerin üzerine basa basa şunları söyler. Sen misin Yavuz'un türbedarı der. O ise utancından ancak evet diyebilir ve tekrar üzerine vurgular. Der ki sen misin dedemin türbedarı der. Zira bu sözü söyleyen 2. Abdülhamit'in ta kendisidir.
O yine ancak evet diyebilir ağzından tek kelamla. Der ki dün sen gittin dedemin başının etini yedin, onu uyutmadın. O da geldi bizim başımızın etini yedi, bizi uyutmadı der. Al şu kese altını, git hanımına kiraz mı alırsın, ne alırsın onu bilmem ama der. Bundan sonra da bir kilo kiraz için dedemi rahatsız etme der. Ve oradakileri de emreder ve der ki tez bunun maaşı iki katına çıkarılsın, bir daha da istediği zaman huzura davetsiz girsin der. İşte biz ki vefatından sonra bile himmeti devam eden bir padişahın torunlarıyız. Onlardan geri kalmak hatadır. Ruhları için El Fatiha.